Olay Mengen ilçesine bağlı Gökçesu beldesinde Üçpınar Madencilik firmasının kömür ocağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kömür ocağında çalışan 37 yaşındaki İsa Ceylan, bakım için girdiği madende hareket eden vagonların arasına sıkıştı. Yerin 150 metre altında iş kazası geçiren Ceylan'ın durumunu gören mesai arkadaşları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk incelemesinde İsa Ceylan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Ceylan'ın cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından cenaze nakil aracıyla hastane morguna kaldırıldı. 37 yaşındaki Bartınlı İsa Ceylan'ın evli ve 3 çocuk babası olduğu öğrenildi.
Çıkarttılar.